Efendim mutlu akşamlar. İşte bugün yirmi iki Eylül Çarşamba ve Beyaz Ana Haber'le dop dolu bir gündemle yeniden karşınızdayız. Efendim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la başlayacağız. Çünkü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndan dünyaya seslendi. Kritik de mesajlar verdi. Konuşmasının manşeti göç dalgasıydı. Yeni göç dalgalarını karşılamaya ne imkanımız ne de tahammülümüz var dedi Erdoğan. Erdoğan'ın dikkat çektiği bir diğer başlık da iklim kriziydi efendim.
Ülkemizde Suriyeliler dışında da sayıları bir milyonu aşan çeşitli statülerde göçmen vardır. Afganistan'daki gelişmeler sebebiyle bu ülkeden göç akını ihtimaliyle karşı karşıyayız. Suriye krizinde insanlık onurunu kurtaran bir ülke olarak artık yeni göç dalgalarını karşılamaya ne imkanımız ne de tahammülümüz vardır.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda liderlere seslendi. Dünyaya net mesajlar verdi. Konuşmasının önemli başlıklarından biri iklim kriziydi.
Her fırsatta dile getirdiğimiz dünya beşten büyüktür tespitini iklim değişikliği hususunda da tekrarlıyorum. Tabiata, havamıza, suyumuza, toprağımıza, yeryüzüne kim en çok zararı verdiyse, doğal kaynakları kim vahşice sömürdüyse iklim değişikliğiyle mücadeleye en büyük katkıyı da onlar yapmalıdır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Amerika'da yaptığı konuşmada pandemi ve aşıyı da gündeme getirdi. Yerli aşı Turkovac'ın tüm dünyanın kullanımına sunulacağını söyledi.
Yerli aşımız Turkovac'ı yakın zamanda milletimizle birlikte tüm insanlığın istifadesine sunacağımızı buradan ifade etmek istiyorum.
Aşı milliyetçiliğini yüz kızartıcı olarak nitelendirdi, küresel sistemi eleştirdi.
Bu salgında ne yazık ki küresel dayanışma açısından iyi bir imtihan verilemedi. Bilhassa az gelişmiş ülkeler ve yoksul toplum kesimleri salgın karşısında adeta kaderlerine terk edildi. Milyonlarca insanın hayatını kaybettiği bir dönemde aşı milliyetçiliğinin farklı yöntemlerle halen sürdürülüyor olması insanlık adına yüz kızartıcıdır.
Konuşmasında iklim değişikliğiyle mücadeleye de geniş yer ayırdı. Paris İklim Anlaşması'nın önümüzdeki ay meclisin onayına sunulacağını ilan etti.
Paris İklim Anlaşması'nı atılacak yapıcı adımlara uygun şekilde ve ulusal katkı beyanımız çerçevesinde önümüzdeki ay meclisimizin onayına sunmayı planlıyoruz.
Ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda o da konuştu. Kürsüden dünyaya önemli mesajlar veren Biden, İsrail-Filistin sorunu için de iki devletli çözüm bulunmalı dedi.
In global power dynamics.
Önümüzdeki on yıl insanlık için kritik olacak. Benim yönetimim tüm halklar için çalışacak. Yönetimim daha barışçıl ve refah içeren bir gelecek için çalışmaya devam edecek.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuştu. Afganistan'daki son durumu değerlendirdi.
International laws and treaties.
Afganistan'da yirmi yıldır devam eden savaşı sonlandırdık.
Support arms control measures, reduce duress and risk, and enhance transparency.
Yeni bir başlık açtık. Sürekli diplomasiyi kullanacağız. Yeni yöntemlerle insanları tüm dünyada ayağa kaldırmaya çalışacağız.
Our approach is firmly grounded
Kürsüden dünyaya kritik mesajlar veren Biden, yeni bir soğuk savaş istemiyoruz dedi.
that would increase stability on the and in the region, as well as improve the lives of the people in the Democratic People's Republic of Korea.
Yeni bir soğuk savaş ya da bloklar halinde bölünmüş ülkeler istemiyoruz. Çok farklı fikir ayrılıklarımız olsa bile birlikte çalışmaya hazırız. Katı, bloklara bölünmüş yeni bir soğuk savaş veya dünya peşinde değiliz.
We must also remain vigilant to the threat of terrorism, terrorism posed all
Bir kez daha söylüyorum, bunun peşinde değiliz.
or in our own
Biden'ın gündeminde Filistin'le İsrail arasındaki gerginlik de vardı. İki devletli çözüm önerdi.
the country's needs to engage their local work,
Ben İsrail-Filistin konusunda iki devletli bir çözümün en iyi çözüm olduğu kanaatindeyim.
maintain high labor and environmental standards, strong foundation.
Demokrat, yaşayabilir bir Filistin devleti olması kanaatindeyim.